Dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Dünya yok etme oyunu dediğime bakmayın. Burada başka dünyalar da var arkadaşlar, bakın. Biz bunların hepsini teker teker deneyemesek de arkadaşlar, bunları yani arkadaşlar bazı dünyaları keşfedeceğiz. Arkadaşlar oyunun amacı herhalde şu. Burada bize eşyalar vermiş. Bunlarla dünyayı yok ediyoruz. Güzel bir oyuna benziyor. Bu neymiş? Meteorlar var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Trabzon'da kar videomuzu çekmiştik. Şimdi böyle dünya yok etme oyunu gelsin dedim. O kara delik. Arkadaşlar hazır mı? Hangisine? Bence arkadaşlar meteor düşsün bir dünyaya, değil mi? Oo. Puh. Bir meteorun şu dünyanın yeri kaçtığı yere bakar mısınız arkadaşlar? Hadi bize şuna bakalım. Her yeri teker teker deneyeceğiz. Şimdi kayalıklar düşsün. Oo. Arkadaşlar dünya bitti. Dünya bitti. Biraz şöyle şuraya. Tamam. Şimdi son bir tane de gezegen. Demek dünya çok yavaş geliyor. Evet, hadi hadi hadi. Oho, dünya yarıp geçecek. Dur dur. Bekliyoruz. Hani nereden çıkacak bu? Bu kadar mıydı? Hani nereden çıkacak? Çok değişik <laughs> işte kaldı. Burayı denedik. Roketlere bakalım. Oo. Puçu puçu puçu. Bu da varmış. Bu ne? Bu ne? Bu yavaş giden bir şey. Ben yavaşları hiç sevmiyorum. Oo. Uf. Arkadaşlar roketlere de baktık. Laşer var burada. Zzzz. Dünyayı <laughs> yardık dünyamızın içini. Ben en çok şurayı merak ettim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben şunu merak ettim. Bu ne şimdi? Aha. Bu kim ya? Merhaba. Şişt, dünyamıza sen nasıl vurursun? Oo. Bunlar neymiş? Kar topu bile var ya. Şimdi arkadaşlar, dünyamı ben nasıl yok edeceğimizi çok iyi biliyorum. Nerede o şey? İşte aradığım bir şey vardı. Ha, şu kara delik. Kara delik dünyanın dışını içini var ya birbirine katacak. Biraz da meteor. Oh tamam. Şimdi biraz da buradan girelim. Biraz da buradan. Oh. İçi görünecek ya. Ha, meteor parçalanıyormuş. Tamam anladık. Meteor değil yani bu. Roket. İşte bu oyunun ismi Solar Rats. Ama dünya yok etme oyunu şey yapsanız zaten çıkar.
Hop. Ne yapıyor bu? Çok saçma. Ne yapıyor şimdi? Oo, mantıklı. Dur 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 dur. Şimdi arkadaşlar ben direkt dünyamı... Şu neymiş? O ne ki? Güzel bir şey. Oo! Arkadaşlar herhalde bunlar bu sayılıymış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dünyayı yok ettik. Bakalım başka dünyalar ne varmış. Mars var, Neptün var, Plüton var. Oo, ben zorlu olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yok etmemiz çok zor olacak. Ama bana göre acayip basit olacaktır. Şimdi ben en büyük silahımı lazerlerimle bunun içini yaracağım. Hiçbir şey olmadı ama arkadaşlar biraz hiçbir şey yaramıyor. Ha arkadaşlar evet yarıyor. Hani yaramıyordu? Hop. Oha. Dur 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 dur. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl yok edebiliriz? Bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş? Şundan bayağı koy. Çok garipmiş bu da ya. Acayip saçma. Hiç. Oo. Şimdi arkadaşlar benim şimdiden koyacağım belli. Bu çok fena yapmıştı dünyamızı. Bunu da öyle yapar. Oo. Neyse arkadaşlar ben şunu çok merak ettim arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar, kurabiye. Ne oldu? İşte reklamları hiç ama sevmiyorum. Hiç ama hiç sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar başka videolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlara gelsin. Çekmeye çalışacağım. Yani daha doğrusu çekeceğim. Ne oldu? Heh. Çok arkadaşlar kurabiye adamın da bile dünya şeyini yapmışlar. Ben bunu arkadaşlar şimdi Laşay neredeydi Laşay? Heh, burada. Hazır mıyız arkadaşlar? İlk gözler. Çup. Çup. Evet, göz gitti. Ağza bakalım. Bam. Ağzı yok artık bunun. Hop. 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 <laughs> Arkadaşlar ilk bunun her yerine bir şey yapalım. Tertemiz bir kurabiye olsun ilk. İlkten tertemiz bir kurabiye. Şimdi bunun içini bir yaralım, değil mi? İçini bir yaralım. Değil mi ya? İç yarmadan hiç olur mu?
Pat. Evet. Bir kafa. Bir kafa. Evet. Şimdi bunlar çarpışacak. Bak bak bak. Çarpış. Ya niye hiçbir şey? Evet arkadaşlar, şu an kurabiye adamımız böyle bir hal aldı. Biraz meteor düşsün ona. Değil mi yani? Yanlış mı söyledim? Pat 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 pat. Arkadaşlar kurabiye adamı böyle yaratıklar kullanmak hiç istemiyorum. Kurabiye adam nazik. Biz de ona nazik olalım. Pat pat pat. Oo. Arkadaşlar biz ayak kısmına hiç dokunmadık. Oy, o neydi lan, gözüm parladı. Oy gözüm. Gözüm çok parladı ya. Şimdi arkadaşlar kurabiye adamımızın lazerledik. Sonracığıma burada hediye kutusu bile yapmışlar ya. Hediye kutusu ne işe yarayacak? Ağaç. Ağaç ne işe yarayacak? Çok yavaş arkadaşlar. Hadi. Kartopu da atalım arkadaşlar. Kartopu zaten. O kartopu güzel işe yarıyormuş. Bu neydi? Ha bak bunu çok sevmiştik arkadaşlar. Bu da sıkıcıymış arkadaşlar. Yani sıkıcı derken direkt parçalanıyor. Bana parçalanmayan lazım. Ben şunu merak ettim. Bu yine kalkanlı mı acaba? Dur. Ha yok, bu da kalkanlı değilmiş. Tamam. Aa dur dur. Yok evet değilmiş. Ama biraz zor parçalanabilir. Çat çat çat. Evet arkadaşlar bunun şimdi bunu kır. Oo dur dur. Arkaya geç. Çok. Çat. Şimdi biraz lazerimizi kullanalım. Ay arkadaşlar gözüm çok kamaşıyor. Şimdi biraz. Oy no. Arkadaşlar görebiliyor musunuz şu an ekranı? Ne oldu? Şimdi içine biz ne koymuş? Durun, şunlar patlıyor biraz durduktan sonra galiba. Durun bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz dursunlar. Yine mi patlayacaklar? Herhalde arkadaşlar yine patlıyor. Çünkü o kadar şey bir anda nasıl oldu ya da şu roketlerden mi oldu? Bir tane roket havaya atalım. Pat bakalım. Demek bu roketin gücünden. Yok, roketle alakası yokmuş. Biraz laşer koyalım şöyle. Uf. Arkadaşlar ben olayı anladım. Çok iyi anladım. Bakın şimdi iyi izleyin. Neredeydi bu? Heh. Bunu şuraya şuraya. Oy dur dur. Bunu buraya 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 buraya. Koyabildiğiniz kadar var ya koyun.
Koy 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 koy. Sonra al lazeri. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? <laughs> O neydi? Dur dur bir daha yapacağım ama bak arkadaşlar bu sefer var ya, ekrana bakmayın arkadaşlar, gözünüz var ya. Dur. Şu an 50 saniye bekleyeceğim. Tabii tabii. O kadar da değil. Öyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Hazır mısınız arkadaşlar? Güneş gibi oldu. Güneş oldu. Güneş. Güneş oldu. Güneş. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bunu daha düzgün bir gezegen deneyelim. Bu neymiş şimdi? Her gezegen çıkınca reklam. Her gezegen aldığımızda reklam. Arkadaşlar biz normalde hep videolarımızı 10 dakika yapıyorduk ama bunu çok merak ettiğim için arkadaşlar sizin de görmenizi istiyorum. Direkt yapacağız arkadaşlar bu videoda. Kaç dakika olursa artık 20 dakika olursa da olsun, ben bunu çok merak ettim. Sapasağlam bir gezegende deneyelim arkadaşlar bizim yaptığımız taktiğimizi. Kafamıza göre taktik çıkardık. Koyabildiğimiz kadar koy... Ne? İşe yaramıyor. Dur dur. İşe niye yaramıyor? Onların orada durması lazım yoksa ben yapamam ha. Sonunda bir yer delik açtık da durabiliyorlar. Arkadaşlar koyabildiğimiz kadar koyuyoruz. Oho! İçine girdiler arkadaşlar. Lan? Ne? Bu ne ya? Ne değişik bir gezegen. Arkadaşlar bu gezegenden bir şey anlamadım. Biraz açıl ya. Biraz açıl Allah'ını seversen. Göremiyorum. Bir de kapanıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak bak. Kapanmayacaksın. Hayır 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 hayır. Oho. Arkadaşlar içinde çok büyük patlama oldu. Aç şu içini. Oo. Bu ne değişik bir gezegen. Ha, tamam sen iyice işinin bitirmesini istiyorsun. Senin şimdi işini bitireceğim. Dur benim nerede özel sakladığım? Ha. Hadi yine açılma. Hadi yine açılma. Hadi yine açılma. Ya bu sefer var ya işi bitti. Ne oldu? Hani kapanıyordu. Bir daha kapan hadi. Evet arkadaşlar gezegenimizin son kalan hali bu. Şimdi son roketimizi gönderiyoruz. Pat. Bak yine kapanıyor. Şuna bak ya, küçücük kalmış. Utanmıyor musun? Kapanma artık. Seni var ya küçük lokmaya getirene kadar ben buradayım. Gıcık oldum buna. Şimdi var ya roketlerim var ya senin işini bitirecek, haberin olsun.
Heh, hadi yine yap. Hadi yine açıl. Ay kapan. Hadi yine kapan. Bu sefer var ya gerçekten işim bitti. Uf. Hadi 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 yine hadi. Biraz da uzaylı koyayım. Uzaylı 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 uzaylı. İşim bitti. Hadi yine açıl hadi. Bekliyor. Ay kapan. Uf. Şu an var ya görünüş. Yine kapanmaya çalışmazsın değil mi? Ha tamam. Aha. O neydi be? <laughs> Arkadaşlar neyse son pat. Tat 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 tat. Şimdi arkadaşlar son bir kere daha. Evet. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer bir tane daha bu videodan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Dur.